Sevimsiz bir gerçekle başlayalım. Bilimsel verilere göre, obezite, dünya genelindeki ölümlerin yüzde yedisinden sorumludur ve yılda yaklaşık iki nokta sekiz milyon kişinin hayatını etkilemektedir. Vücut ağırlığındaki her on kilogramlık artış, hücrelerdeki enflamasyon riskini yüzde on yedi oranında artırır. Bu da, kalp rahatsızlığı ve diyabet gibi diğer hastalıkların tetikleyicisi olabilmektedir. Ancak endişelenmeyin. Bu videoda, bilimsel olarak kanıtlanmış zayıflama yöntemlerini keşfederek, sağlık risklerini azaltmanın yollarını öğreneceksiniz. bir. Yüksek proteinli kahvaltı. Yüksek protein içeren bir kahvaltı, açlık krizlerini engelleyerek, zayıflamanıza yardımcı olabilir. Yapılan araştırmalar, kahvaltıda yüksek protein tüketen katılımcıların, yemek sonrası daha az açlık krizi yaşadıklarını göstermektedir. Başka bir araştırma, yüksek protein içeren kahvaltının, normal düzeyde protein içeren kahvaltıya kıyasla, gün içerisindeki gıda tüketimini ve açlık hissini azalttığını ortaya koymuştur. Protein ayrıca, iştah artışına neden olan ve açlık hormonu olarak bilinen, ghrelin düzeyini düşürerek, zayıflamaya yardımcı olabilir. on beş erkek katılımcıyla yapılan bir araştırma, yüksek proteinli bir kahvaltının, yüksek karbonhidratlı bir kahvaltıya kıyasla, ghrelin hormonu salınımını, daha etkin şekilde baskıladığını ortaya koymuştur. Yumurta, yoğurt, çökelek, kuru yemiş ve chia tohumu gibi sağlıklı proteinlerle dolu bir kahvaltı, sizi açlık krizlerinden koruyacak ve gün boyunca enerjik kalmanızı sağlayacaktır. iki. Bol su tüketin. Güne bir bardak suyla başlamak, kilo verme konusunda yardımcı olabilir. Yapılan bir araştırma, beş yüz mililitre su tüketiminin, metabolik hızı, ortalama yüzde otuz oranında artırdığını ortaya koymuştur. Bir başka araştırma, egzersiz veya diyet rutininde değişiklik yapmadan, sadece su tüketimini bir litrenin üstüne çıkaran katılımcıların, fazladan iki kilogram kaybettiğini göstermiştir. yirmi dört yetişkinle yapılan bir araştırmada ise, kahvaltıdan hemen önce beş yüz mililitre su içmenin, kahvaltıda alınan kalori miktarını yüzde on üç oranında azalttığını ortaya koymuştur. Özetle, su tüketimini artırmak, kilo kaybı ve harcanan enerjiyi artırırken, iştahı ve gıda tüketimini azaltır diyebiliriz. üç. Düzenli tartılın. Düzenli olarak tartılmak, zayıflama yolculuğunda motivasyonu artırabilir ve kilo kontrolünde zafer elde etmek için etkili bir silahtır. Örneğin, kırk yedi kişi üzerinde yapılan bir bilimsel araştırmada, her gün tartılanların, daha seyrek tartıya çıkanlara kıyasla, altı ay içerisinde, fazladan yaklaşık altı kilogram kaybettiği ortaya konmuştur.
Bir başka araştırmada, her gün tartılan yetişkinlerin, iki yıllık bir zaman zarfında, ortalama dört nokta beş kilo verdiği, ayda bir tartılanların ise ortalama dört nokta altı kilo aldığı ortaya çıkmıştır. Yapılan geniş çaplı bir çalışmada, sık tartılmak, daha iyi bir öz disiplin ile ilişkilendirilmiştir. Tartılma sıklığı azaldığında, kalori tüketiminin arttığı ve öz disiplinin azaldığı saptanmıştır. Bu noktada, kilonuzun çeşitli faktörlerden etkilenebileceğini ve günlük olarak dalgalanabileceğini unutmamalısınız. Kilonuzdaki ufak değişimlere takılmak yerine, büyük resmi dikkate alın ve genel kilo verme trendine odaklanın. dört. Güneşten faydalanın. Güneş ışığı, sadece ruhunuzu aydınlatmakla kalmaz, aynı zamanda kilo verme hedeflerinize ulaşmanıza da yardımcı olabilir. Küçük çaplı bir araştırma, günün belirli saatlerinde, orta düzeyde güneş ışığına maruz kalmanın bile, kilo üzerinde etkili olabileceğini ortaya koymuştur. Ayrıca, hayvanlar üzerinde yapılan bir araştırmada, ultraviyole ışınlara maruz kalmanın, yüksek kalorili bir diyet uygulanan farelerde, kilo alımını baskılamaya yardımcı olduğu saptanmıştır. Güneş ışığından yararlanmak, aynı zamanda, D vitamini ihtiyacını karşılamanın en iyi yoludur. Bazı çalışmalar, D vitamininin, kilo kaybına yardımcı olabileceğini göstermiştir. iki yüz on sekiz aşırı kilolu katılımcıyla yapılan araştırmada, normal D vitamini düzeyine sahip katılımcıların, D vitamini düzeyi düşük olanlara kıyasla, fazladan ortalama, üç virgül iki kilogram kaybettiği gözlenmiştir. dört bin altı yüz elli dokuz yetişkin kadın katılımcıyla yapılan başka bir araştırmada, daha yüksek D vitamini düzeyinin, daha az kilo alımıyla ilişkili olduğu görülmüştür. Özetle, güneş ışığından faydalanmak, kilo kaybı ve kilonun korunmasında etkili olabilir. Güneş ışığı ayrıca, D vitamini ihtiyacını karşılamaya yardımcı olarak, kilo kaybını olumlu etkiler. beş. Egzersiz yapın. Egzersiz, kilo verme konusunda en etkili yöntemlerden biridir. Obez yirmi kadın üzerinde yapılan, on iki haftalık bir araştırma, haftada üç kez, elli ila yetmiş dakika yürümenin, vücut yağ oranını ve bel çevresini, sırasıyla, ortalama yüzde bir virgül beş ve iki virgül sekiz santimetre azalttığını ortaya koymuştur. altı aylık bir çalışma, haftada üç kez on bir dakikalık ağırlık antrenmanı yapmanın, metabolizma hızında, ortalama yüzde yedi virgül dörtlük bir artış sağlayarak, fazladan, yaklaşık yüz yirmi beş kalori yaktığını göstermiştir. yirmi dört kadın katılımcı ile yapılan, on iki haftalık bir araştırmada, haftada üç kez, altmış dakika yüzmenin, vücut yağ oranını önemli ölçüde azalttığı ortaya konmuştur. Harvard Üniversitesi tarafından hazırlanan bir raporda, yetmiş kiloluk bir kişinin, saatte on kilometre hızda koşarak, otuz dakikada, üç yüz yetmiş iki kalori yakabileceği belirtilmiştir. Özetle, farklı egzersiz türlerini uygulamak, hem sağlığınızı hem de kilo verme hedeflerinizi, etkili bir şekilde destekler.
altı. Uykunuzu alın. Yapılan araştırmalar, yetersiz uykunun, iştah artışıyla ilişkili olduğunu ortaya koymaktadır. Küçük çaplı bir araştırma, yetersiz uykunun, yüksek karbonhidratlı ve yüksek kalorili gıdalara olan isteği artırdığını ve açlık krizlerini tetiklediğini ortaya koymuştur. Bir araştırmada, on iki katılımcı, dört saatlik uyku süresi sonrası, sekiz saat uyudukları döneme kıyasla, fazladan ortalama beş yüz elli dokuz kalori tüketmişlerdir. iki bin on üç yılında yapılan bir araştırmada, yetersiz uyku ile kilo alma ve obezite riskinin artması arasında bir ilişki bulunmuştur. Dahası, iki bin on üç yılında yapılan bir başka küçük çalışma, beş gece boyunca, sadece beş saat uyuyan sağlıklı yetişkinlerin, ortalama bir nokta sekiz kilo aldığını ortaya koymuştur. Özetle, kaliteli ve yeterli bir uyku, sağlıklı bir beslenme programı ve egzersizle birlikte, kilo yönetiminin kritik bir bileşenidir. Günlük rutininizde yapacağınız değişikliklerle, kilo verme sürecinde devrim yaratabilirsiniz. Şimdi en önemli adımı atma zamanı. Çok yönlü bir diyet ve sağlıklı bir yaşam tarzıyla günlük alışkanlıklarınızı birleştirin ve muhteşem sonuçlara hazır olun. Videoyu faydalı bulduysanız, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylece, diğer izleyicilerle deneyimlerinizi paylaşarak, onlara da ilham verebilirsiniz. Fitness konusunda daha fazla bilimsel içerik için Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, önce sağlıklı, sonra fit kalın.